Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bir önceki derste kümenin birleşiminden bahsetmiştik. Bu derste kümenin tümleyenine giriş yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak tanımla başlamak istiyorum. Tanım diyelim. Şimdi yine bir küme alacağız ama bu sefer yeni bir küme tanıyacağız. Bu evrensel küme. E evrensel küme olsun. Şimdi bu evrensel kümeyi de anlatacağım tabii ne olduğunu. A da arkadaşlar aldığımız evrensel küme içerisinden herhangi bir küme alalım. A alt küme E olsun. E'de bulunan fakat A'da bulunmayan elemanların kümesine A'nın tümleyen böyle gösterilir arkadaşlar. Kümesi denir. Veya A'nın tümleyeni denir şeklinde söylüyoruz. Şimdi ben bunu Venn şeması ile gösterirsem ona bakalım nasıl gösterebilirim. Şöyle şuraya Venn şeması diyelim. Şimdi arkadaşlar bütün kümeleri kapsayan varsaydığımız, bütün kümeleri kapsadığını varsaydığımız bir evrensel kümemiz var. O bütün aldığımız kümeleri kapsıyor. Şimdi şöyle bir aslında paralel çizerler. Şöyle bir düzlem çizerler. Şöyle E derler buna ve burada herhangi bir küme alıyorsunuz. Bu A kümesi olsun. Değil mi? A kümesi neydi? E'nin alt kümesiydi. Bunun elemanı olmayacak fakat evrenselin elemanı olacak. Yani şu taralı alan olacak aslında. Şöyle tarayayım. A'yı dahil etmeyecek şekilde. İşte buradan aldığınız herhangi bir x eleman A'nın elemanı olmadığı için neyin elemanı olmuş oluyor? X eleman A'nın tümleyeni. Eğer şu ifade şuna da eşittir. X eleman değil A'nın tümleyeni. Bu da nedir aslında? X eleman A. Bu sefer eğer A'nın tümleyeninin elemanıysa Buradaysa bu A'nın tümleyeninin elemanı. Eğer A'nın içerisinde ise o zaman A'nın tümleyenin elemanı değil. Yani neyin elemanı olur? A'nın elemanı olur. Bir saniye arkadaşlar. Şu kalemimizi düzeltelim. A'nın elemanı olmuş olur. Bunu tabii ki de Venn şemasıyla gösteriyoruz ama bizim ispatlarda kullanacağımız ortak özellik yöntemi. Ortak özellikle de gösterirsek nasıl göstereceğiz? A'nın tümleyeni eşittir. Buradan bir küme alıyorsunuz. Öyle ki, öyle bir özellik ki, öyle bir eleman ki evrenselin bir elemanı olacak ama aynı zamanda A'nın elemanı olmayacak arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Şunu daha düzgün yapalım. Şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi tanımı yaptıktan sonra arkadaşlar isterseniz bir örnekle başlayalım. Yani bir teoremle başlayalım. Şöyle bir teorem yazalım. Teorem. Diyelim ki A'nın, yani A birleşim B'nin tümleyeni A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Dediğim gibi istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Mühim olan karşı ifadeyi yakalayabilmek. İspat diyelim. Tabi tanımları kullanarak. Ben buradan başlayacağım. Nereye gideceğim? Buraya gideceğim. Şimdi arkadaşlar buradan bir küme almak yerine ilk olarak adım adım içeriden bir küme alalım arkadaşlar. Yani diyelim ki X eleman A birleşim B diyelim. Bunun ifadesi neydi arkadaşlar? Bir önceki derste gördük. X eleman A veya X eleman B'ydi değil mi? Şimdi peki bunun siz tümleyenini aldığınızda, yani bu X eleman A birleşim B'nin tümleyenini almak demek tanımda neleri değiştirmek demek. Aslında bütün gördüğünüz ifadelerin tersini almak demek tümleyeni. Yani burada X A'nın elemanı iken X eleman değil A olacak. Aynı şekilde bu veya ifadesi değili V olacak. Yine aynı şekilde X eleman değil B olacak. Bu ifade gelecek. Peki ben şu ifadeyi yazdırmıştım size. Hatırlayacaksınız. Hemen biraz yukarı çıkalım. Ne demiştim burada arkadaşlar? Dedim ki X eleman A'nın tümleyeni ise çok güzel.
Aynı zamanda şimdi pardon, şunu söyleyebilirim. Eğer x eleman A'nın tümleyeni ise, x eleman değil A'nın tümleyeni ise bu neye eşit olmuş oluyor? Aslında değilinin elemanı olmuş oluyor. Bunu söylemiştik burada. Burada da yine ters mantık ama aynı şeyi yazabiliriz. Yani eğer x A'nın elemanı değilse evrensel küme içerisinde düşündüğümüzde neyin elemanı olmuş olur? X eleman A'nın tümleyenin elemanı olmuş olur. Ve yine aynı şekilde X eleman B'nin tümleyen elemanı olmuş olur. Bunu yazabilirim. Peki istediğim ifadeye geldim. Artık tanımdan çıkıp kümeye geçebilirim. Ne yazıyorum? A'nın tümleyeni kesişim, tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni diyebilirim. Gerçekten de öyle. A birleşim B'nin tümleyeni gerçekten de A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni eşit olmuş oldu. Yine başka bir teoremle devam edelim. Şöyle teorem yazalım yine. Bu sefer neyi yazalım? Bu sefer de şeyle alakalı yapalım. Kesişimle tam tersini yapalım bir. Yani A kesişim B'nin tümleyeni eşitmiş. Ne eşit olur? Tahmininiz var mı? Birleşim B birleşim. Değil mi? Yine soldan bir eleman aldığımızı varsayalım. Soldaki kümeyi alalım baz olarak. Neye geçeceğim? Sağa geçmeye çalışacağım. Şimdi buradan X eleman ilk başta içeriden başlıyorum. Daha sonra tümleyeni almam daha iyi oluyor benim için. Neydi bunun ortak özellikle gösterdiğimiz zaman? X eleman A ve X eleman B idi. Doğru mu? Evet. Şimdi arkadaşlar bu sefer artık şu kümenin tümleyenini alırsam X eleman A kesişim B'nin tümleyenini alırsam X eleman, bakın bütün ifadeler burada ne yapacak? Değişecekti. Eleman değil A veya X eleman değil B. Şimdi böyle daha yakalamış olmuyorum. Burayı yakalamam lazım tabii. X eleman değil A ise aslında neyin elemanı olmuş oluyor? X A'nın tümleyeninin elemanı olmuş oluyor. Veya yine aynen kalıyor. B'nin elemanı değilse bu sefer B'nin tümleyeninin elemanı olmuş oluyor. Artık küme ifadesine geçersem A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni yakalamış oluyorum arkadaşlar. Bu örneği de aslında diğer örnekle aynı tutabiliriz. Sadece fark birleşim kesişim. Şimdi biraz daha farklı bir örnek üzerinden gidelim. Teorem üzerinden gidelim. Ne yazalım? Teorem.
Diyelim ki A'nın tümleyeninin tümleyeni A ise, yine soldan başlayalım ispat etmeye. İspat diyorum. Şimdi şöyle düşüneceğim. X neyi düşüneceğim öncelikle? A'nın tümleyenini alsak. Bakalım. Şöyle A'nın tümleyenini alsak bu ne demek aslında? X eleman değil A değil mi arkadaşlar? Yani bu A'nın tümleyeni buradan aldığımız bir eleman aslında ne olmuş oldu? A'nın elemanı olmamış oldu tümleyeni ise. Peki yine içten başlayıp dışarının tümleyenini aldığımızda ne olacak? Burada ne görüyorsam bütün ifadeler destek. X eleman A. Yakaladım bir ifadeyi, yakaladım. Yani A olarak yazabilirim. Gerçekten de o zaman A'nın tümleyeni A olarak yazabiliyorum. Bu da böyle bir örnek olsun arkadaşlar. Dediğim gibi siz önemli olan size mantığı anlatmam burada. Çeşitli kaynaklardan örnekleri pekiştirebilirsiniz. Bakıyorum şöyle tanımları verdik. 3 tane böyle örnek yani teorem yapmış olduk. Tümleyeni de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste iki küme arasındaki fark ve simetrik farktan bahsedip onlarla ilgili teorem de yapacağız. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.